Güç en sağlam benliği bile değiştirir. Bunların biteceği günü hasretle bekliyorum. İkatya özgürlük aradı ama hiçliği buldu. Yaklaşayım deme. Vaktimiz yok. Güçleri iradeni çeldi ama geri kalanlara zarar veremezler. Darkinler delirdi ama insanlar hala kurtarılabilir. Kıyamet çökerken köşede durup bakamam. Son dersin. Bu yükü yalnız ben taşımalıyım. Savaş en iyileri bile mahveder. Ahmaklar. Hiçbir şey bilmiyorlar. Serpileceksek tam anlamıyla özgür olmalıyız.
Rün büyücüsü sevgili dünyasının cenazesine gelmiş.
Seni durdurmaya geldim. Ne pahasına olursa olsun. Kristaller bana rehber olacak. Aşkı kovalamak mantığı nasıl yok eder? Gidelim, gidelim. Şimdi anlayacaksın. Umarım bir daha yardımım gerekmez.